Sait Bey, bir gazeteci burada.
Ne gazetecisi?
Sizinle görüşmek istiyor. Ben randevusuz görüşmediğinizi söyledim ama bir türlü ikna...
Sait Bey? Ay inanmıyorum. Ay ne kadar gençmişsiniz. Ben de yaşlı birini bekliyordum müdür deyince. Bu arada ben Bahar. Kusura bakmayın pat diye daldım içeri ama çok merak ediyordum sizi. Bir 5 dakikanız var mı acaba?
Buyurun Bahar Hanım, nasıl yardımcı olabilirim size?
Ben bir dergide yazıyorum. Çocuk ve Gelecek dergisi. Bu suç işlemiş çocukların topluma kazandırılmasıyla ilgili bir araştırma yapıyorum.
Tabii orası şart.
Burası da en vukuatsız, en olaysız hapishaneymiş. Öyle duydum. Yani öyle söylediler. Ben de merak ettim kim idare ediyor. Bir geleyim bakayım dedim.
Yani Bahar Hanım, birçok gazeteci geliyor buraya, hepsi peşimde. Ama çarpıtıyorlar çok. Devlet de haliyle istemiyor.
Merak etmeyin siz. Siz ne derseniz ben onu yazacağım. Söz veriyorum. Birkaç soru sadece.
Oya, iki çay yolla Bahar Hanım'la bize. Biraz sohbet edeceğiz.
Ben çalışırken pek oturamam da heyecanlandım biraz. Acaba sohbet ederken biraz dolansam bir mahsur olur mu? Neye borçlusunuz bu genç yaşta bu başarıyı?
Çocuk sevgisine.
Peki o çocuklarla bir sorun çıkarsam?
Bir sistemimiz var. Bizim de kendimize göre yöntemlerimiz var herhalde.
Ya <laughs> tabii. Kaç yıllık tecrübe değil mi? Kaç senedir siz buradasınız?
Hayatım boyunca buradaydım ben Bahar Hanım. Dişlerimle, tırnaklarımla müdür oldum ben.
Tabii sizde özel hayat falan kalmamıştır. İnsan bu kadar <laughs> çalışınca.
Çok soru soruyorsunuz ama siz.
Merak ettim sizi. Evinizi, ailenizi, özel hayatınızı. Herhalde bölünüyorsunuzdur burası ve ev arasında.
Burası benim evim. Neyim varsa burada. Bu odada.
Çıkınca okuyayım derginizi. Adı neydi?
Çocuk ve gelişim. Çocuk ve gelecek. <laughs> Çocuk ve gelecek.
Ben şu iletişim bilgilerinizi bir alayım. Derginin telefonu kafi.
Tabii. 3, 21, 36.
Çocuklar işte akıl bırakmıyor. Başta yapacağım şeyi sonunda yapıyorum. Öyle randevusuz falan aldım sizi içeri. Mahsuru yoksa bir telefon açıp teyit edeyim. Ne oldu?
Çay.
Durun, durun ben size bir su getireyim.
Mahallede kasa hırsızından bol ne var?
E abi alıp geleyim maymuncuk Ali'yi. Aha. Hapishaneye kasa hırsızı sokalım. Süper fikir. Biz daha kasanın yerini bilmiyoruz.
Aga, giremiyoruz işte hapishaneye. Ne yapalım? Sen söyle, var mı bir fikrin? Ne yapalım?
Düşünüyorum.
Ahu mu?
Efendim?
Ecevit, Ecevit yetiş.
Ne oldu?
Sait'in odasındayım, çık.
Nasıl Sait?
Sait mi?
Nasıl Sait'in odasındasın Ahu?
Kasayı almaya geldim, kasayı bulmaya geldim, çıkın.
Ne işi var Ahu'nun Sait'in odasında?
Daha iyisiniz ya.
Sağ ol. Çay boğazıma kaçtı sakarlıktan işte. Neyse o zaman ben kaçayım.
Bir dakika. Şu teyidi alacaktık. Yapmazsam olmaz, kuralları kendim çiğnemiş olayım. Ben şu telefonu edeyim. Ondan sonra ben kendim bırakayım size, olur mu? Bahar Hanım. Bahar Hanım. Oya. Oya. Oya.
Oya. Oya. Reviri ara, doktor buraya gelsin. Çabuk. Çabuk! Bağırın. Bağırın. Bağırın.
Sarı dur, ben gireceğim, dur.
Ne duracağım ya?
Uzat elini. Ne? Elini uzat, elini. Giremezsin böyle içeri.
İçerideki ahu gireceğim.
Ben gireceğim Sarı. Kendini de yakalatacaksın şimdi. Panik oldun, haline bak. Yakalansam avukatım derim. Kimliğim var, her şeyim var.
Tansiyon normal.
Panik atak var da bende.
Hapishane tabii. Kapalı alan, fenalaştınız muhtemelen.
Geçmiş olsun tekrar.
Kusura bakmayın, sizi de işinizden alıkoydum böyle ama.
Estağfurullah, estağfurullah. Oya. Birazdan çıkarız.
Hop birader nereye?
Ceza avukatıyım ben. Müvekkilim bekliyor. Görüşmem var.
Bir dakika idareye sormam lazım.
Asıl sana bir dakika. 50 metrelik yerde birbirinizden haberiniz yok. 20 dakika kapıda beklettiniz. Şimdi burada mı? Devletin avukatını işinden alıkoyuyorsunuz. Al bu kartımı al. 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 Bu da kimliğim. Al. Kimmişim ben ha? Asıl sen kimsin sen? Sen kimsin? Kimsin söyle, adını yazacağım. Söyle. Söyle!
Tamam avukat bey, tamam. Buyurun eşlik edeyim size.
Bırak. Ben kendim giderim.
Hayret bir şey ya. Senin gibi adamları tutturuyorlar buraya.
Aşağıda Sait Bey, yangın alarmı var.
Çok boş.
Ay!
Tamam beni korkma, tamam.
Evet, ben bir sürü şey söylüyorum, anladım.
Yürü gidelim buradan, yürü. Sonra anlatırsın. Sıyırdık tamam.
Bir dakika. Delirmeden bir beni dinler misin? Zeki'yi öğrendim bugün polisten.
Polis mi, ne polisi?
Ne bileyim, gurur mu kibir mi öyle bir şey işte. Bilmiyorum.
Ahu niye söylemedin bunu bana?
Ay ne yapayım Ecevit, panik oldum yani. Bir daha gelmeyecekmiş, merak etmeyin. İşim yok burada dedi. Ağzımdan bir şey alamadım. Ben bugün Zeki'yi öğrendim. Adam vurmuş. Zeki adamı öldürecek biri değildi ki yani. Galiba o da çocukken içerideymiş Özcan. Öyle bir şey. Ya ben parçaları birleştirince zaten tahmin ediyordum içeride size işte eziyet ettiklerini falan. Yardım etmek istedim işte, size geldim konuşmak için. Siz konuşuyordunuz, ben dinledim. Ne yapayım? Çocuk da kasa falan deyince siz de nasıl gireceğinizi bilemeyince işte ben de sana söyleseydim izin verecek miydin? Ha? Ya bir şey söylesene bana.
Bir şey oldu mu bir yerine?
Ya biraz kafam acıyor. İçeride bayıldım.
Allah'ım delireceğim.
Ya öyle değil. Numaradan bayıldım. Yani zaman öldürmek için aklıma başka bir şey gelmedi.
Ahu bu işler senlik değil.
Öyle mi? O zaman niye kasanın yerini siz bilmiyorsunuz, ben biliyorum acaba?
Nasıl?
Kasa adamın masasının altında. Gizli bir bölme var. Bir de üstünü kapatmış halıyla uyanık.
Vallahi da bulmuş kasayı. E ne yapacağız? Patlatacağız mı? Hayır. Şifresini bulacağız.
Ya nasıl bulacağız aga kasanın şifresini? Dedim ve telefon çaldı klasik. Aha, damat arıyor. Kesin karıştıracak gene ortalığı. Buyur hocam, sözü mü var?
Konuşmam lazım sizinle. İbrahim de alıp bir gelir misin buraya?
Gelelim.
Geliyorlar.